Bizim Ankara Sivil Toplum Platformu'nun da içinde yer aldığı, hatta öncülüğünü yaptığı platform bünyesinde Kudüs Komisyonu oluşturduk. Bu komisyonun içerisinde elli beşten fazla sivil toplum kuruluşu yer aldı. Ee, şu anda o komisyon Kudüs Şurası'na dönüştürüldü. Müstakil bir Kudüs çalışması yapan sivil toplum kuruluşlarını bir araya getirdi. Amaç e, özgür Kudüs'ü, özgür Mescid-i Aksa'yı inşa etmek için ülkemizde ve dünyada Kudüs sevdalılarını, Mescid-i Aksa sevdalılarını bir araya getirmek, gönül birlikteliğini güç birliğine dönüştürmek, e, bu amaçla çalışmalar sürdürülüyor. Yeterli midir derseniz ben yeterli olduğuna e, kanaat getiremiyorum ama büyük bir adım. E, öncelikle hem sivil toplum kuruluşlarımızın hem de halkımızın Filistin, Kudüs, Mescid-i Aksa konusunda bilinçlendirilmesi, mücadele yöntemlerinin belirlenmesi ve bunun e, sürekli bir çalışma haline getirilmesi gerekiyor. Bu çalışmalar şu anda Ankara e, Sosyal Bilimler Üniversitesi bünyesinde özellikle e, Kudüs masası var. E, Mardin'de Artuklular Üniversitesi'nde bu konuda epey bir çalışma var. Ama bu çalışmaların amacı sadece bilgilendirmeden, bilgiden öte e, ifade ettiğim gibi özgür Filistin'i, özgür Mescid-i Aksa'yı, özgür Kudüs'ü inşa etme yolunda adımlar atmaya yönelik olması gerektiğine inanıyorum. Şimdi tepkiler konjonktürel oluyor. İsrail'e tepkiler ne zaman İsrail'de e, Filistin'e yönelik bir saldırı olsa, katliamlar meydana gelse tepkiler bir saman alevi gibi günlük konjektürel olarak yapılıyor ve terk ediliyor. Oysa ki İsrail e, kendine göre davasını yüz yılı aşkın bir süreden beri ısrarlı bir şekilde Filistinlerin topraklarını işgal ederek Batı Şeria'da dört yüzden fazla yerleşim alanını yasa dışı işgal ederek e, Ürdün Vadisi'ni, Gazze'nin büyük bir bölümünü işgal ederek bunları ilhaka dönüştürmek için kararlar almıştır. Golan Tepesi'nin egemenlik hakkını Amerika Birleşik Devletleri'nin onayıyla e, zimmetine geçirmiştir. Bunun dışında Mescid-i Aksa'ya hükmetmek, zamansal ve mekansal olarak oraya e, hakim olmak için büyük bir gayretle çalışmaktadır. Filistinli kardeşlerimizin öz tapulu mekanlarını, yerlerini uyduruk mahkeme kararlarıyla ellerinden alıp e, Siyonistlere, Yahudilere oraları e, tahsis etmekte, onları oralara yerleştirmektedir. Bunlar sürekli yapılıyor. Böyle sadece lokal bir takım e, sloganlarla bunlar çözülecek meseleler değildir. E, bunun için dünya çapında özellikle İslam ülkeleri e, bugün e, İsrail'in Filistin'e, Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e yaptığı bu saldırılar, işgaller, ilhaklar karşısında bir araya gelecek yerde üzülerek ifade edeyim ki e, kendi aralarında sağlayamadıkları birliği, beraberliği, kardeşliği, iletişimi bugün e, İsrail'le normalleşme sürecine girerek birbirleriyle yarış eder konuma gelmişlerdir. Kesinlikle yeterli bulmuyorum, sağlıklı bulmuyorum ve samimi de bulmuyorum. Onu ifade edeyim. Ee, sadece konjonktürel olarak sivil toplum kuruluşları da aynı şekilde e, olaylar karşısında tepkisini ortaya koyuyor. E, bunun e, dışında e, onlar da suskun bir vaziyette ama İsrail sürekli olarak geri adım atmıyor. Geri adım atmıyor. Bugün Birleşik Kudüs A B D Başkanı Trump'ın kararıyla iki bin on yedide altı Aralık iki bin on yedideki kararıyla resmen ve fiilen İsrail'in başkenti halinde hizmet veriyor. A B D Büyükelçiliği Kudüs'e taşındı resmen. Şimdi Mescid-i Aksa işgal altında. Bunun dışında az önce ifade ettiğim gibi Batı Şeria'da, Gazze'de yerleşim alanları işgal altında. Şimdi İsrail bunların hangisinden geri adım attı da dün karşı çıktığınız İsrail'le bugün normalleşme sürecine giriyorsunuz? Bunu sormak lazım. Yüzyılın antlaşması dediğimiz Filistin'i imha, yok etme, İsrail'i ihya etme sözde anlaşmanın hükümleri ortada.
Bunlar ortada duruyor. Yine iki bin yirmi yılında e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin öncülük yaptığı Bahreyn, Suudi Arabistan, Sudan, Mısır gibi ülkelerin bu işin içerisine girdiği İsrail'le normalleşme sürecine dün biz millet olarak, devlet olarak ateş püskürürken, lanetlerken, karşı çıkarken onların hepsi hayatta ama biz de daha ondan öne geçercesine, onlardan öne geçercesine sadece onlarla normalleşme sürecini başlatmakla kalmadık. Hem o ülkelerle bugün diyaloglarımızı sürdürüyoruz, hem de e, İsrail'le normalleşme sürecine giriyoruz. Bununla da kalmıyoruz. İsrail Devlet Başkanı'nı ülkemize davet ediyoruz. Bu bir e, sivil toplumcu olarak söylüyorum. E, bu benim kanıma dokunuyor, vicdanımı yaralıyor tabir caizse. E, böyle bir e, daveti onaylamıyoruz ve İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'u ülkemizde kesinlikle görmek istemiyoruz. Tabii Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından e, Miraç Gecesi'ni de içine alan e, yirmi beş Şubat dört Aralık e, süreci e, Kudüs Haftası olarak ilan edildi. Ve bu süre içerisinde sivil toplum kuruluşlarımız, bilim adamlarımız, fikir adamlarımız, üniversitelerimiz e, Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın e, hem tanıtımı hem e, işgalini e, e, ne engel olma veyahut da özgürleştirme yönünde, halkı bilinçlendirme yönünde çeşitli faaliyetlerin içerisine giriyorlar. Ee, geçen sene pandemi münasebetiyle biz bu faaliyeti sanal ortamda e, yürütmeye çalıştık. Bu hafta boyunca e, değişik etkinlikler var. Onlar halkla paylaşılacak. E, ifade edeyim ki e, bu çalışmaların hepsi e, sadece bir e, haftayı ihya etme e, yönünde değil, e, Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı özgürleştirmeye yönelik olmasını ben temenni ediyorum. İnşallah bu hafta dolu dolu geçer. E, biz de e, bu yönde gayret göstererek e, bu haftaya destek vermiş oluruz diye düşünüyorum.